Sevgili arkadaşlarım merhabalar. Alnımın tam ortasında kocaman bir sivilce çıktı. Ama size beslenme ile ilgili vereceğim önemli bilgiler var. Neden diye sorarsanız 20-25 tane mesaj alıyorum. Sadece bu konuyla ilgili. Onun için size bunu kesinlikle anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlarım, kilo verme sürecinizde en önemli bölüm beslenme bölümü. Bizim kilo verme sürecimizin %70'ini beslenme kısmı oluşturuyor. Şimdi bana mesaj atıyor arkadaşlarım. Diyor ki Ece, diyetisyene gidiyorum. Gül suratıma bakıyor. Bana diyor ki şunu şunu ye diyor. Basma kalıp bir liste verip yolluyor. Böyle bir düzen kabul etmiyorum arkadaşlar. Lütfen bu şekilde çalışan beslenme uzmanı sevgili arkadaşlarımla çalışmayınız. Nasıl olmalı? Şimdi diyetisyene gittiniz. Sizin vücut ölçümünüzü yapmalı. Bu vücut ölçümü neyi anlatıyor? Bir kere sizin vücudunuzda bulunan su miktarı, kas miktarı, yağ miktarı, vücudunuzda bulunan kemiğin ağırlığı nedir? Bunun yanı sıra senin metabolizma hızın, senin vücudunun metabolizmanın yaşı, bunlar çok önemli arkadaşlarım. Şimdi baktık, yaptık güzel analizimizi, beslenme uzmanımız aldı analizi ve şimdi de size bir liste yazacak. Senin günlük ihtiyacın olan neye bakıyor? Yağ miktarı, protein miktarı, karbonhidrat, vitamin, mineral, bunlara bakıyor arkadaşlar ve su miktarına tabii ki. Bunları güzelce size yazdı, bu listeyi elinize verdi diyelim. Sonra ben ne yapacağım Ece? Ne yapacaksın? Sen eğer o listeyi alıp salt bir şekilde, yani ekstra bir spor eklemeden, ekstra bir şey eklemeden uygularsan kilo verir misin? Evet, verirsin arkadaşım. Şimdi burası çok önemli. Eğer yüksek kilolardaysanız, 5 kilo ve üzerinde fazlanız varsa, sarkma olmaması için, bakın benim için kilo verme sürecimde en önemli olay sarkmaydı. Çünkü geçmiş zamanda yüksek kilolar verip sarkıp daha sonra toparlatma ameliyatı yapan arkadaşlarım var ki bu gerçekten zor bir ameliyat arkadaşlar. Buna mal vermemek için sarkmasız biz kiloyu vereceğiz. İşte bu nokta önemli. Bu noktada ne yapmalıyım? Özellikle dediniz ki benim kas oranım az, yağ oranım fazla çıktı Ece. Ben ne yapacağım derseniz, öncelikle kardiyo aktivitesi arkadaşlarım. Sporda size en iyi yağ yaktıracak aktivite kardiyodur. Özellikle yüksek kilolardaysanız bir anda 10 kiloluk, 5 kiloluk dumbbellların altına girmek zor gelir tabii ki. Ama hafif tempo, orta tempo yürüyüşler, yüzme aktivitesi, bunun yanı sıra eliptik bisiklet, Başka ne olabilir? Normal bisiklet aktivitesi gibi kardiyo aktiviteleri yaparsanız eğer hem moralmen kendinize geleceksiniz, hem kalbinizi, vücudunuzu çok zorlamadığınız için her şey tıkır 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 taşlar yerlerine oturacaklar arkadaşlarım. Ama şöyle bir durum daha var. Bu kardiyo yaparken neye bakmalı? Nabız aralığınıza bakmalısınız. Sizin yağ yakma nabzınız nedir? Şimdi Google'a yazıyorsunuz arkadaşlar. Yağ yakmak için nabız aralığım ne olmalı? Çeşitli programlar çıkıyor. Oraya değerleri, yaşınızı işte boyunuzu falan giriyorsunuz ve size bir yağ yakma nabız aralığı verecek. Misal veriyorum, sana verdi 110 ile 135 arası. Ne yapacaksın? Sen kardiyo yaparken ya bir akıllı saat alacaksın nabzını gösteren veya aletin üzerinde yapıyorsan aleti zaten kollardan tuttuğun zaman senin nabzını gösteriyor arkadaşım. Sen 110 ile 135 nabız aralığındayken o aktiviteyi gerçekleştireceksin ki yağ yak. Sen eğer 145-150 nabız aralığında aktiviteni gerçekleştirirsen kondisyon artar ama yağ yakma minimize olur. O yüzden nabız aralığı çok önemli arkadaşlarım. Şimdi ne yaptık? Önce gittik beslenme uzmanına, güzel listemizi aldık. Arkasına yüksek kilolardayız. Kardiyo aktivitemizi başlattık. 3 ay boyunca kardiyo yap arkadaşım. Sadece kardiyo yap. Sen kendini fit, iyi hissettiğin bir zamana geldiğinde işte 3. ayın sonunda Ece benim kondisyon arttı, kendimi çok hafif hissediyorum, artık daha güçlüyüm dediğin zaman ağırlık antrenmanına ya da reformer yani aletli pilatese başlayabilirsin. Bunu niye yapacağız? Bunu sıkılaşmak için, kas kütlemizi arttırmak için. Kardiyo hareketleri yani kardiyo aktiviteleri yağ muazzam yaktırır. Ama kas kütlesi arttırma konusunda ağırlık antrenmanına ya da reformer pilatese eline su bile dökemez arkadaşım. Şimdi ne yapıyoruz? 3 ay bitti. Ben fitness'a yazıldım diyelim. Şimdi fitness'ta belirli aletler var arkadaşlarım, biliyorsunuz. Bu aletler böyle mesela çekmeli bir alet var. Bacağınızı çalıştıran bir alet var. Buna ağırlığa sokuyorsun. Böyle bir bar var. Oradan ağırlığını belirliyorsun ve aleti yaparak kaslarını çalıştırıyorsun. Bu senin hem yağ yakımını hızlandıracak, hem senin kas kütleni artıracak, hem de sıkı, diri bir vücuda sahip olacaksın. Ama şimdi arkadaşım şöyle bir şey var. Bir de diyeceksin ki bana Ece ben evde yapmak istiyorum. Dumbbell olayı var. Şimdi dumbbell'la o aletin arasındaki fark nedir? Ben sana şu an o farkı hemen açıklıyorum.
Arkadaşlarım, dumbbell'la çalışmak ya da fitness salonunda bulunan aletlerle çalışmak otomatik vites arabayla düz vites araba kullanmaya benzer. Nedir arkadaşım? Otomatik vites arabada sen gazı verirsin, vites tıkır tıkır atar, araba seni şekillendirir, araba seni kontrol eder. Ama düz viteste nedir? Sen vitesi bire atarsın, gaza köklersin, 7000 devire geldiğinde istersen ikinci vitese geçersin, İstiyorsan 3000 devirdeyken ikinci vitese geçersin. Sen arabaya hakimsindir. Ama bu durumda nedir? Otomatik vites araba kullanmak düz vites araba kullanmaya göre çok daha kolaydır ve çok daha zahmetsizdir. İşte aletlerle çalışmak ve dumbbell'la çalışmak arasındaki fark tam anlamıyla bu arkadaşlarım. Dumbbell'larla çalışmak zordur. Neden? Çünkü sen kollarına, örnek veriyorum, şöyle bir hareket var arkadaşlarım. Alıyorsun, şurayı çalıştırıyor. Bakın şu arka kol kasını çalıştıran hareket. Şöyle dumbbell elinde götür. Sen ama eğer bunu şu şekilde yaparsan senin farklı bir kas grubun çalışır. İstediğin hedefe ulaşman bir tık daha zorlaşır. Dumbbell'larla hareketi yapmak normal aletle yapmaktan çok daha zordur. Eğer imkan varsa fitness salonuna gidiyorsan öncelikle aletlerle başlayıp hakimiyeti aletlere teslim edip, kendini teslim edip, ruhunu teslim edip o şekilde çalışman senin daha hızlı gelişmene sebep olacaktır sevgili arkadaşım. Onun için şimdi programımız belli oldu. Ne yapacağız? Öncelikle sağlıklı beslenme uzmanımızdan güzelce beslenme programımızı alacağız ve günlük minimum 45 dakika nabız aralığımızı doğru yağ yakma nabız aralığında olacak şekilde ayarlayacağız ve kardiyo aktivitemizi yapacağız. Kendimizi iyi hissettiğimizde, hazır hissettiğimizde fitness antrenmanı yapmaya devam edeceğiz. Kardiyoya ek olarak arkadaşlar kardiyoyu bırakmıyoruz veya reformer pilatese gideceğiz. Yani aletli pilatese. Niye? Sıkılaşmak ve kas kütlemizi bir tık daha fazla arttırmak için. Zaten böylelikle arkadaşlar sonuca ulaşmamanız mümkün değil. Benim izlediğim yol budur. Bunu size söylemek istiyorum. 46 kilo verirken aynen bu şekilde öncelikle yürüyüşlerle kardiyo aktivitesi, 3 ayın sonunda hoca ile beraber ağırlık antrenmanları artı kardiyo aktivitesiyle sıkı, diri, ince bir vücuda sahip oldum. Tabii ki eskiye göre hala benim de çalışmam gerekiyor. Ben azimliyim, hala çalışıyorum, bırakmadım arkadaşlarım. Şimdi bir de Ece 3-5 kilo fazlam var. Ama yağ kütlem fazla, kasım az, daha kilolu duruyorum. Hani böyle sıkı değilim, diri değilim. Ben ne yapacağım? Sen ne yapacaksın? Sen Kardiyo yapacaksın, okey. Yağ yakmak için yap, sıkıntı yok. Ama sen muhakkak ki fitness ağırlık antrenmanı yapmalısın. Hemen yapmalısın, bugün başlamalısın ve göreceksin ki bir ayda, bakın haftada 3 gün antrenman yapın, bir ayda muazzam fark göreceksiniz. Bu arada kilo veren arkadaşlarım 4 kilo verdiğinde 8 kilo vermiş gibi duracaklar. Niye? Vücutları sıkılaşacak, inceleyecek. Tartıda bakın, tartıda bazı gün gelecek kilo almış gibi göreceksiniz kendinizi. Hiç panik yapmayın. Aynalara bakın. Ayna sizi asla yanıltmaz arkadaşlar. Ama tartı sizi yanıltabilir. Vücut ödem tutabilir ya da kas kütleniz artmış olabilir. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum, sevgiler.